Uğur Okulları olarak yarım asrı aşkın tecrübemizin ışığında uzun yıllar yaptığımız Ar-Ge çalışmasıyla geliştirdiğimiz Metodbox'ı size tanıtmaktan gurur duyuyoruz. Metodbox nedir? Metodbox bizim yapay zeka tabanlı uzaktan eğitim platformumuz. İçinde öğrencilerimizin 7/24 her yerden kolaylıkla ulaşabilecekleri konu anlatım videoları, sınavlar, yayınlar, soru çözümleri ve interaktif etkinlikler mevcut. Metodbox'ın avantajları neler? Metodbox sayesinde öğrencilerimiz derslerde kullanılan tüm kaynaklara dijital olarak ulaşabiliyor. Metodbox içindeki konu anlatım videoları, dijital testler ve soru çözüm videolarıyla bilgisini pekiştirip ihtiyaç duyması halinde bölümleri tekrar edebiliyor. Uğur Okulları'nın deneyimli eğitimcileri tarafından hazırlanmış on binlerce özgün sorudan oluşan deneme sınavları ve diğer testlerle süreç içerisindeki genel durumunu analiz edebiliyor. Uzaktan eğitim sürecinde tüm canlı derslerimiz kendi ürünümüz olan ve Metodbox'ın içinde bulunan görüntülü iletişim sistemimiz C-Meet üzerinden yapılıyor. Dersin ne zaman başlayacağı, işlenecek konular, öğrencilerin hangi derse girdiği ve derste ne kadar kaldığı bu sayede takip edilebiliyor. İlkokullara yönelik olarak hazırlanan online içerikler ve interaktif etkinlikler küçük yaştaki çocuklarımız için eğitimi daha ilgi çekici ve eğlenceli hale getiriyor. Öğrencilerimizin her hafta online olarak girdiği deneme sınavlarının sonuçları sisteme yüklediğimiz son 3 yılın üniversite puanlarıyla karşılaştırılıyor. Türkiye çapındaki genel başarı durumları analiz ediliyor. Böylelikle hedeflerine ne kadar yakın olduklarını, kazanmak için hangi alanlara ağırlık vermeleri gerektiğini görebiliyorlar. İhtiyaç duyduğu noktada öğrenciye kişisel etüt desteği sağlanabiliyor. Hedefine bir adım daha yaklaşan öğrencinin motivasyonu da böylelikle yükseliyor. Velilerimiz sistemdeki güncel raporlarla çocuklarının öğrenim durumu hakkında her an bilgi sahibi olabiliyor, öğretmenleriyle iletişim kurabiliyor. Uğur Okulları olarak başarıyı şansa bırakmıyoruz. Dijital koçumuz Metodbox'la Türkiye'nin her yerinden online olarak da öğrencilerimizin eğitimine destek oluyor, onları hedeflerine ulaştırıyoruz. Uğur Okulları.